Vizyon'un bu haftaki ilk yapımı da kuantum fiziği üzerine yaptığı çalışmalarla tanınan Şanal Günseli'nin yönettiği Eşruhumun Eşzamanı adlı yerli film. Günlük yaşamda eş ruhunu bulamamaktan yakınanlar, kendi iç dünyasında hesaplaşmalar yaşayanlar, mutluluğu ve huzuru arayanlar, gizli güçlerin kendisine yardım eli uzatmasını bekleyenler. Filmde sevginin, pozitif düşünmenin insan yaşamını etkilerini gözler önüne seren gizemli bir öyküyü bulacaksınız.
Ya sunulanı kabul edersin ya da kendi seçimlerinin peşinden gidersin.
Peki ya kader?
Kader.
Ev arabası var mı?
Evleniyorum diyorum ya. Sevinsene. Allah aşkına sevin ya.
Aşkın tanımını değiştirecek olaylar zinciri, duyguları harekete geçirecek ve izleyenleri kendi yaşamını sorgulamaya itecek eş zamanlar, filmin izleyiciye vaat ettikleri.
Ama sen böyleyken nasıl sevebilirsin ki? Nasıl sevilebilirsin ki?
Filmin oyuncu kadrosu Musa Uzunlar, Aylin Kabasakal, Uğur Çavuşoğlu'yla Zeynep Utku'dan oluşuyor.